Ne oldu? O zaman neden bana sırtını döndün?
Sen... Sen... Sen lütfen benimle konuşma.
Ne?
Çünkü ben seninle konuşmayacağım. Saçma sapan konuşuyorsun.
Ama neden?
Çünkü sen saçma sapan konuşuyorsun işte. Evet. Evet sen saçma sapan konuşuyorsun. Bir dakika.
Affedersin.
Sen bana bir film izlemiş olabileceğini söylüyordun. Söyle bakalım hangi filmdi?
Hiç anlamıyorum.
Sen az önce bana şey diyordun ya. Gözlerinle konuşmanı istiyorum. Bu hangi filmin repliği? Hangi filmden aldın bunu?
Ne demek istediğini hiç an...
Ne yaparsan yap seninle konuşmak istemiyorum Rishi. Seninle konuşmayacağım, hayır.
Ama...
Hayır.
Tamam. İyi tamam. Ben de seninle konuşmuyorum o zaman. Güzel. Bir süreliğine de olsa huzurlu olacağım değil mi? Güzel.